Mahallesini de yavaş yavaş geçiyoruz. Hemen buradan e, burada eskiden bu sağ tarafta olan yerler ile de kamyonların olduğu yerler, oralarda e, nahırın nahırın çıktığı ne dediler ona?
Kanatım dala değdi balam bu dağa gel.
Nahırkeş. E, tabi şimdi öyle bir şey yok. <laughs> Şimdi her yer bina.
Değdi. Ağzım dilim lal olsun balam, ne dedim o yara değdi. Sindirin kızlar, sindirin budaklarını.
Aşkale'mizin başkenti demiş.
Sindirin kızlar, sindirin budaklarını. Gidim o yarın yanlarına, öpem yanaklarını.
Ayşe Karadeniz abla geçtim oradan ben. Ee, sol tarafta kaldı. E, tam gösteremedik galiba. Kusura bakmayın. Selma Kıyak Kayacık İzmir'den izliyorum demiş. İzmir'e selamlar olsun. Bursa'dan güzel Aşkale'me selam demiş Serdar Dadaş. Bizden de sizlere selamlar olsun. Yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yayınımıza sonradan katılan hanımefendileri cezalandıracağız. Ee, birer tepsi kıymalı böreğinden. Sakın unutmayın, kıyması bol olsun.
Yar odama gelende su olur akarım ben, su olur akarım ben. Yar odama gelende su olur akarım ben, su olur akarım ben.
Muammer Süngerci Bahçeli Evler, orayı geçtik az önce abi.
Ninay ninay naz hanım, çık eyvana gez hanım, çık eyvana gez hanım. Evimize konak gelir, şeker şerbet hanım, şeker şerbet.
Ben teşekkür ederim. Cengiz Şen hoş geldiniz. Es Eskişehir'e de selamlar olsun. Zübeyir Yıldırım abi yeni emniyete uğrar mısın? Saygılar, soyuk mu demiş. Emniyete uğrayamam Zübeyir Yıldırım. Ee, hava çok soğuk. <laughs> Bu arada yeni emniyet müdürümüz de gelmiş. Hoş sefa gelmiş memleketimize.
Uçtum balın
Muammer Süngerci şimdi oradan geçtim. Vallahi şimdi oradan geçtim. Müzeyfe Turan canın yerem neşen bol olsun kardeş.
de sen beni dellal eyle, sen beni dellal eyle. Peştur balın itende sen beni dellal eyle, sen beni dellal eyle.
Canan Koç çıkızlık etme, oyun bozanlık etme, vallahi böreği hazırla.
Eyvana gez hanım, evimize konak gelir.
Peynirli istemiyorum, kıymalı.
Şeker şerbet hanım.
Efendim şöyle çarşıya doğru da girek. A, a, ana dilim dolaştı. Çarşıya doğru da girelim. Selma Kayacık ablam ne demiş? Bir şey dememiş. Üzülmüş. Abla üzülme ya.
Yandırdın bizi.
Herkesi bana ayran ben Aşkale. Eyvallah Selçuk Şahin, teşekkür ederiz. Enver abi hoş geldin. Enver Bayındır, çok teşekkür ediyorum.
Neriman, Neriman, Nedin koydun neyman, Neriman, Neriman, Nedin koydun neyman, Neriman, Neriman.
Neriman ne fenaymış ama.
Kalanın ardı bayır Neriman, Neriman, kalanın ardı bayır Neriman,
Zübeyir ağabeyim hoş sefa getirdin Zübeyir Abacıoğlu. Ağabey sen de cezalısan.
Neriman.
Programı bitirecek yeni gelsen he. Vay.
Oy Neriman, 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 kız Neriman, Neriman, Neriman,
Ağabey dolma yedin daha kurban olayım sana.
Neriman, Neriman.
Neyse yazın gelin yapacak inşallah. Ersoy Kırkpınar hoş geldin, sefalar getirdin. Selami Onay hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lord olması istir, lord olması. O sene yedik. Ağabeyim gilinden güzel bir etkinlik oldu. üç beş kişiydik, bir anda otuz kırk kişi olduk maşallah. Arif Hikmet Gürbüz ağabeyim sen de hoş geldin, sefalar getirdin ama geç kaldınız. Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Çünkü, çünkü valla benim de işlerim var. İşlerimi de halletmem lazım. Evden siparişler vardı. Dayak yemeden, <laughs> evden dayak yemeden evimize yetişelim. Hava çok soğuk. Bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız efendim. İyi ki, iyi ki Aşkale'desiniz. İyi ki Aşkale'lisiniz. Ee, iyi ki sizler gibi değerli insanları tanımışız. Tanımaya da devam ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ee, bizleri evinizde, ofisinizde, e, telefonlarınızda, arabanızda misafir ettiniz. Bizlere e, katlandınız. Gevezeliğimize katlandınız en azından. E, çok teşekkür ediyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysek de affola diyoruz. Ne diyelim efendim? En kötü gününüzün bayram havası içerisinde geçmesi dileğiyle diyorum. Ee, kendinize iyi bakın.
Önümüzde Ramazan var. Şimdiden herkesin Ramazan'ını tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize möhkem bakın. Hayırlı akşamlar.
Buraya indim havuz başına, silah koydum da.